Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine bir oyun tanıtımıyla beraberiz. Ee, bayağı hani işlerim vardı, farklı şeyler oldu. Bir iki üç aydır çok ilgilenemedim. Bundan sonra inşallah düzenli bir şekilde e, oyun tanıtımlarımızı yapacağız. Hani her zaman kaliteli oyunlar olmayabiliyor. Onun için artık e, bakacağım yani hani o gün o hafta yeni çıkan oyunlardan olabilir, popüler oyunlardan olabilir ya da çekmemi istediğiniz oyunlardan olabilir. Ona göre bir sıralama yapacağız. E, bugünkü oyunumuz arkadaşlar Genshin Impact isimli bir oyun. Bu oyun e, Android ve iOS'ta çıktı. Ayrıyeten e, P C'de ve PlayStation dört için de aktif hale geldi oyun. E, ve oyun çok kapsamlı, hani ben e, ba- başını göstermedim oyunu size. Çünkü bayağı bir bu fragmanlardan gösteriyor. Bir hik- hikayelerini anlatıyor oyunun. Oralarını kendiniz inceleyebilirsiniz. Ben size biraz arayüzünü göstereceğim oyunun. Bir de oyun içi e, şöyle aklınızda soru kalmayacak şekilde e, görüntülerini göstereceğim. Yani oyun çok detaylı yapılmış. Nehirde yüzebiliyorsunuz, uçabiliyorsunuz. E, şurada mesela parlayan meyveler oluyor. Onu toplayabiliyorsunuz. Giderken sandıklar var. Sandıkların başında canavarlar var. Onları yenip sandıklar alabiliyorsunuz. Ee, onun dışında birçok karakteri de e, birbiri arasında geçiş yaparak kullanabilirsiniz. Örneğin ben şu karakter, erkek karakter olarak açtım bunu. E, iki karakterle başlatıyor zaten size. Ya bayan karakter ya da erkek karakter seçmeniz lazım. Ardından da işte hikaye başlıyor. E, biraz uzun şeylerini gösterdikten sonra bu tanıtımlarını, e, öğretim yerlerini gösterdikten sonra oyun sizi artık açık dünyaya bırakıyor ve orada görevleri takip ederek bir yerlere doğru sizi götürüyor. Şöyle başlayalım. Ben size oyun içi hem biraz göstereyim. Gördüğünüz gibi bu tür toplamalarımız var. Ondan önce hemen şurada e, haritamızı göstereyim. Bu şekilde haritamız bu arkadaşlar. Şu sol tarafta Mondstadt dediği yer ana şehrimiz. Ee, biraz ilerledikten sonra sizi oraya gönderiyor zaten.
Ee, hemen şöyle karakter sağ üstten başlayayım. Burada karakterlerimiz var. Şu an bende iki tane var. Ember ve e, Anemo diye arkadaşlar. Par pardon, Pyro ve Anemo. Yani o, şu Ember ismi artık. Burada karakterlerin kullandığı silahlar var. Buradan ben bir onlu e, şey açmıştım. Sandık tarzı bir şey var burada yine. Onu açmıştım. Şöyle bir kılıç çıktı. Onu taktım. Burada yine kullanabildiği malzemeler var arkadaşlar. Bunlar takılabiliyor. Ee, bunları henüz açamadım ben de. Şu şekilde e, element yetenekleri var arkadaşlar. E, oyunda da element olduğunu böylelikle değinmiş olalım. E, bu Pyro karakterimiz. Pyro, Ember artık hangini söylemek isterseniz. Okçu bir karakter ve e, ateş elementini kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten ona geçince de kırmızı bir e, şey alıyor. Menü kırmızı bir renge bürünüyor. Bu arkadaşlar e, Anemo dediğimiz karakter bu. E, bunun elementi su. Suyla e, şey yapıyor ve kılıç kullanıyor bu bu şekilde. Burada oyunumuz e, açık dünya, hani open world dedikleri R P G sistemi bir oyun. Hemen şöyle çantamı göstereyim. Dediğim gibi onlu bir açmıştım. Tabii görevlerden de veriyor. Burada topladıklarım. Bunlar arkadaşlar e, karakterlerimizi geliştirmek için şöyle mesela bu, bu, bu herhangi birine use dediğimizde karakterimize buradan level atlatabiliyoruz bu şekilde. Benim işte e, bu karakterim on altı level, Ember dokuz level. Orada daha geliştirilmesi gereken yerler var. Oraları e, henüz şey yapamadım, hani ulaşamadım çok fazla oynamadığım için. Burada yine e, yiyeceklerimiz var arkadaşlar. Çoğu oyunda olduğu gibi size belirli katkılar sağlıyor. Burada da topladıklarımız var. E, bunlarla da craft yapabiliyoruz. Şehirde de var bir tane craftçı. Oraya e, gidip şey yapmadım, hiç denemedim. Burada yine gördüğünüz gibi Bir tane bir kütüphane gibi bir yer vardı şehirde. Oraya girdim. Oradan topladım. Artık bunlar tam ne işe yarıyor bilmiyorum. Bakacağım sonra. Burada e, wish'ler var. Bunlar nasıl kullanılıyor? Bunlar hakkında da çok bilgim yok. Yani oyunu kendim de çok deneyimleyemediğim için size net bir bilgi veremiyorum ve gördüğünüz gibi oyunda gece gündüz kavramı var. Gece oldu. Şöyle bir şeyler uçmaya başlamış gece gece. Hemen diğer menümüze bakalım. Burada arkadaşlar e, eventlarımızı gösteriyor bize. Burada bir tane nasıl söyleyeyim e, test gibi bir yere sokuyor sizi. Orada karakterlerle deneyebiliyorsunuz ve bunun karşılığında da bunları ödül olarak veriyor size. Burada günlük girişinize göre ödüller veriyor. Ardından şu yıldızlı yere tıkladığımızda marketimiz geliyor. Burada Noelle diye bir karakterimiz var. Burada detaylardan sol altta e, bakabilirsiniz. Keqing, Kiki, Jean, e, Mona ve Diluc diye karakterlerimiz varmış arkadaşlar. Ama çok düşük yani gördüğünüz üzere çıkma şeyleri. Şurada e, şun, şundan açmıştım onu. Ne yapalım? Şundan açalım bir tane bakalım hem nasıl açıldığını göstereyim size. Bu şekilde sandık açılım bile bayağı cafcaflı yani. Ne çıktı? Böyle bir e, artık kitap mı çıktı? Tam anlayamadım bunu. Böyle karakterimiz biraz esniyor. Hemen şöyle Amber'a geçelim. Ve arkadaşlar şurada bir tane sandık var. Onu sizin için alacağım. Ve şöyle bir e, şey de var. Bu Amber'da bu şekilde uzaktan e, şey yapabiliyorsunuz.
Ve yakıyor gördüğünüz gibi. Hala ölmemiş. Ben şunu bir öldürelim. Böyle tekli de atabilirsiniz. Geldi hemen. Bu ateş bizi de yakabiliyor. Şurada bir tane nane varmış. Toplayalım onları. Bunları buldukça topluyorum arkadaşlar. Burada da mantarlarımız var. Kozalağımız var. Bunları aldık ve bunu açabiliyoruz artık bu şekilde. Ee, şeylerimiz çıkıyor. Onları da almayı unutmayın oyunun içerisinde. Şöyle bir tane görevim vardı. Oraya gidelim. Burada böyle bir ayıcık atıyor bu e, canavarlar çekmek için galiba. Tam kullanışını anlayamadım. Haritamız çok büyük gerçekten. Şurada bir şey var. Toplanıyor mu? Bir bakalım. O iyi bir şey çıktı burada. Burada hemen şuna geçelim. Bunda biraz daha seri kesebiliyoruz. Ve bunun bir element yeteneğini kullanayım. Gördüğünüz gibi. Bunu da hallettik. Buradan bu tam nedir anlayamadım. Böyle çarpıyor bize. Şu okçumuzla bir deneyelim bakalım bunu. Evet, patlattık. Ve burada bir tane kristal, elektro kristal dediği bir kristal aldık buradan. Genelde bu şekilde arkadaşlar hep e, buradaki malzemeleri koruyan canavarlar oluyor. Şuradan da bu arada yiyeceklerimizi yiyelim. Bunlar hı, tamam, şuna canlarını dolduralım, ölmeyelim.
iki yüz elli metre kalmış. Hem gidelim hem şöyle siz de haritayı görün. Oyunun içini görün. Burada arkadaşlar aşağıda yalnız bir olay var. Oraya bir inelim bakalım. Hem oraya inelim hem de karşıda zaten gideceğimiz yer. Şöyle zıplama tuşuna iki defa basınca da uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun içinde de, e, veriyor size bu kanatları. Bu mavi kanatları, e, mesaj kutu, kutunuzdan alabilirsiniz. Şuradan değiştirelim. Şu okçuyla biraz zor olacak. Eğer okçuyla kalkanlarını ateş ederseniz kalkanları yanıyor arkadaşlar. Şurayı bir temizleyelim bakalım. Ne çıkacak burada? Şu şaman biraz sıkıntılı gibi. Hadi bakalım. Bu şekilde arkadaşlar özel yeteneklerinizi de kullanabilirsiniz. Orada yine bir sandık var, onu alalım. Şu koşu tuşuna da, e, sağ alttaki koşu tuşuna da basılı tutarsanız veya uzun bastıktan sonra bırakırsanız o, e, kendi hızlı koşuyor. Bakalım şuradan ne çıkacak, gidelim. Şu Amber'da da şöyle, e, ok yağmuru tarzında bir yeteneğimiz var. O bayağı bir şeyler aldık burada yine. Ve bunları, e, aldıkça da bu Primogem dediği elmas tarzı ürünleri veriyor bize. First Equip diyelim şunu. Şuna giyelim. Ha, tamam, o takmış zaten.
Burada da arkadaşlar ee, bu şekilde yemek pişirebilirsiniz. Mantar, tavuk, et toplayıp bizde ne var? Pancar var. Ne veriyormuş? Ee, yüzde sekiz ile on arası max C P'mizi arttırıyormuş. Ee, ve iki yüz on ile üç yüz arası her beş saniyede bir canımızı dolduruyormuş. Tabi malzeme ne kadar az isterse şu çok iyi. Bundan yapalım. Şöyle hem yemek pişirmeyi de göstereyim size. Ben de ilk defa yapıyorum sizle beraber. Gördüğünüz gibi o turuncu yerde, e, tıklamanız gerekiyor ki, e, iyi bir yemek pişirebilelim. Evet, pişirdik hepsini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada, e, şeyler olabiliyor. Bu tür kazanlar, ocakbaşı burada pişirebilirsiniz. Şu arkadaşı da diğer arkadaşlarının yanına gönderelim.
Let it rain. Not so hard.
Böyle direkt, e, o odaklamadan atarsanız o kendisi bulup atıyor arkadaşlar. Burası hala yanıyor. Ve şu elemanı da öldürelim. Burada var mı bakalım bir şey. Burada yine, e, yemek pişirebiliyor. Ha, burada bir tane chest varmış. Onu açalım. Ve tahta olan her şey arkadaşlar bu şekilde yanabiliyor. İçinden bir şeyler çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi havuç çıktı bir tane. Bunları toplayıp yemek pişirebilirsiniz. Artık videomuzu da uzatmadan gidelim. Yolumuz az kaldı. Ve arkadaşlar oyunda, e, tırmanma var. Şuradan tuta-, tutunabilirsem. Gördüğünüz gibi zıplama tuşuna basarak tırmanabiliyorsunuz.
Şuradan artık yerimize doğru gidelim. seksen metre kalmış. Şu görevde yapalım beraber sizle. Arkadaşlar rank on beş istiyor. Bunun için. Onun için de e, şey yapmamız lazım. Görev yaparak, e, ondan sonra bu canavar keserek, eşya toplayarak
You've arrived. Come closer. Can you smell that? Something must have happened. I imagine. Oh, yes.
bu rankı yükseltmemiz lazım.
It is going as it as no one makes up. We need to clear out the temple.
Bakalım bizi bir deneme için içeri alacak galiba. Ha şu e, biz beş level olana gireceğiz. Tamam. Zaten iki karakterimiz var, girdik. Bakalım ne çıkacak. Geçişler biraz e, yavaş arkadaşlar. Evet, şu sarı nokta hedefimiz, oraya doğru gidiyoruz.
Let me show you how the night.
Bu karakterimizin e, kılığına girdik. Bakalım.
Hmm. If I'm not mistaken, the end of the temple should be up there.
Hmm, oraya tırman diyor. Şunları bir halledelim.
How do you know?
Evet. Turp önemli. Turpumuzu alalım.
Experience. The kind of experience you get after years of dealing with things like this for others.
Şimdi buradan nereden gidebiliyoruz? Önce ona bakalım. Hmm. Suyu dondurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yaratıklar öyle kaldı.
Freeze! Traveler, unless I'm mistaken, you don't seem to have a vision.
Şuradaki kutularımızı da patlatalım. Bir tane bir e, büyük kılıç kullanan vardı.
So how exactly is it that you're able to channel elemental energy?
Onu Almayı çok istiyordum. Onu alamadık. Şunları hemen toplayalım.
Uh, something strange happened.
Biraz hızlanalım şöyle. Hmm. Bunu diyor atarak dondur diyor. Kır diyor. Oradan yoluna devam et diyor. Zaten su gibisin, gel buraya. Arkadaşlar normal kılıç vuruşu işlemiyor buna. Bu element yeteneğimizle patlatmamız lazım.
Ah, finally, we're here.
Şuradan bizi havaya atacak arkadaşlar.
Seems the path ends here.
Oradan da
Let's use the wind currents to fly up.
zıplama tuşuna iki defa bastığımızda buradan bizi uçuruyor. En yukarı kadar. Oradan da kapımızı açalım. Şu hikayeyi bitirelim arkadaşlar. Videoyu da bitireceğim.
Freeze! This moment will be frozen in time.
Uy, onu düşünemedim.
Water! We can use this to put out fire.
Çok pis patladı.
Good idea. That's some keen observation. We should get Jean to give you a title and make you a knight.
Oo, burada sandığımız varmış. Güzel, gene hatır sayılır bir sandık. Evet, buraya diyor, e, yine özel yeteneğimizi kullanarak kendimize yol yapabiliyoruz.
Speaking of, did you know? Storm Terror was once one of the four winds.
Şu şekilde.
I'm not aware of the exact details.
Oyun
If you're interested, you can ask the acting Grandmaster about it.
çok fazla, e, işlev var arkadaşlar. Oyunda yapabildiğiniz işler çok gayet. Yani benim gördüklerim, e, şu an bildiklerim bu kadar.
Is that the thing that Storm Terror is using to gain its power?
E, oyuna devam edersem
Let's deal with it.
size, e, daha ileriki videolarında çekebilirim.
Bravo. You are. The battles you just fought were sights to behold. <laughs> Please do visit me at our...
Şöyle, e, İngilizce diyalogları geçiyorum hemen.
I also know... Quite rewarding, no?
We've seized another From Stormterror's grasp.
I can take care of the rest here.
E, oyunun başında da bu tarz bir sürü diyalog olduğu için
You go take care of other things while I'm at it.
See you later then. Bye-bye.
oraları çekmek istemedim.
There's no way Hilichurls organized an ambush like this themselves. Not with their limited mental capacity.
Ve anime severler için gerçekten çok güzel bir oyun. İngilizce olmasına çok takılmayın. E, zaten hani otomatik
Thus you were behind this.
e, şey yok ama otomatik götürme. En azından size bir rehberlik ediyor nereye gideceğinizi. Videolarımız biraz uzun oluyor arkadaşlar ama hani izleyen arkadaşlar en azından bilgi sahibi olsun.
Thanks, Favonius. Always so inefficient.
on dakikada
Agree to disagree, but your involvement in this just made things a whole lot more interesting.
yani üstün körü böyle geçmek istemiyorum. Evet, diyalogumuz da bitti. Artık videomuzu da yavaş yavaş bitirelim.
Ready when you are.
Evet, bu kılıcı vermiş ödülün ee, o zindanın sonunda. Bu şekilde bakalım. Şu karakterimizde bir tane artifak var. Onu da takalım şuradan. Bu şekilde karakterimizi donata donata biraz daha güçlendireceğiz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere oyun e, bu şekilde. Oynamak isterseniz indirebilirsiniz. Yalnız biraz boyutu fazla, beş gigabayt civarı bir e, boyutu var. Hani yani internet kotanız yetmeyebilir, telefonumda yer yok diyebilirsiniz. O konuda e, sonuna kadar haklısınız.
Yani onun dışında oyun güzel oynanabilir bir oyun. Ve tabi şu anlık e, İngilizce olarak oynamanız gerekiyor. Türkçe dil desteği olmadığı için. Arkadaşlar oyun hakkında bildiklerim şimdilik bu kadar. Ee, daha detaylı videolar dediğim gibi devam edersem biraz e, ileriki hallerini de çekebilirim. Artık bakalım talebe göre biraz şey yapacağım. Hani çek diyenler olursa ona göre biraz ilerlerim, ondan sonra tekrar çekerim. Gördüğünüz gibi bu karakteri de vermiş artık bize. Assassin karakterimiz de var. Bunu şimdi fark ettim. Ve arkadaşlar yirmiye yakın karakter var oyunda. Bunların hepsini toplamak bayağı bir zaman alacak tabi. Ee, hani ben hiç para yatırmadan oynarım derseniz de oynanabilecek bir oyun yani. Artık e, para işi biraz size kalmış. Ama girin deneyin derim. Güzel e, erken kayıttan gelen güzel etkinlik şeyler var, ödüller var.
Seems all the other knights already have their hands full.
Bulabilirsem onları bir göstereyim size de. Nereye gelmişti? Heh, evet şurada mailimiz var sol tarafta. Gördüğünüz üzere üç milyon e, ön kayıt yapılmış. Bu Mora dediği oyun içindeki para birimi bunlardan vermiş bize. Böyle bir tane kanat verdi işte. Ve bu tarzda e, her gün bir şeyler veriyor. Onları da e, almayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu sefer bu kadarlık olsun. Biraz uzun video oldu biliyorum ama oyun içinde bayağı bir şey göstermek istedim sizlere. Umarım yardımcı olur. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Come on, let's get moving.